Merhaba, nasılsın?
İyi siz? Ay çok güneş.
Teşekkürler, bizler deyiz. Nasıl gidiyor? Şöyle istersen biraz köşeye doğru.
Güzel gidiyor. Ay çok güneş var. Evet. <laughs>
Nasıl gidiyor hazırlıklar? Yaz geldi senin için de.
Aynen ya şey Cornetto lansmanına hazırlanıyorum da yarın lansman var.
Hı hı.
Öyle yani güzel gidiyor.
Bayağı da iş teklifi alıyoruz son dönemde.
Yani evet çok alıyorum aslında ama benim olayım çoğu işi reddetmem zaten. <laughs> Hiç beğenmiyorum. Beğendiğimde de çok sahipleniyorum, yapıyorum yani. Öyle.
Bütün yaz o zaman bayağı reklam gelir reddedebileceğin kadar.
Yok, ya reddedemeyeceğim kadar e, reklam yani ben çok reklam reddediyorum ya. Yani hani çok çünkü ticari bir beynim olmadığı için benle ne kadar meçleştiği daha önemli yani para kazanmamdan. E Cornetto da zaten çok teenage ve böyle cıvıl cıvıl bir iş olduğu için her seferinde ondayım yani. <laughs>
Peki bu ticari tarafını kim yönetiyor seni? Ee, kimse yönetmiyor.
Kimse.
Yani çok da iyi değilsin. Peki ileride böyle öne Serdar Ortaç çok fazla maddi sıkıntı çekti. Sen uza ilerleyen yıllarda böyle bir sıkıntı çekmek durumunda kalabileceğini düşünüyor musun yani?
Ben yatırımımı kliplerime ve kariyerimdeki e, global tarafa yapıyorum. E, aynı zamanda da Türkçe şarkılarımın kalitesine yapıyorum. Yani hani bir pop şarkı da olsa, bir arabesk de olsa en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bu bir yatırımdır. Ve bence sanatçının yapabileceği en iyi yatırım budur diye düşünüyorum. Benim kliplerim çünkü birçok insandan daha fazla para harcanarak çekiliyor. E, ve herkes diyor ki işte bu kadar para harcama, normal bir klip çeksen de aynı şey olacak diyor. Git yatırım yap diyor ama ben yatırımımı buradan yapıyorum. Bu benim kredim gibi. Halkta bir kredi açıyorum kendime böylelikle. Ve onu ömür boyu kullanabileceğimi düşünüyorum yani.
Peki son e, fotoğrafında olay bir fotoğraf oldu.
Aynen.
Çantayla olan bu çanta.
Bunu tak. <laughs>
<laughs> Fiyatı da dudak uçuklattı diyebiliriz.
Yani evet çantaları, pembeleri seviyorum zaten yani.
Çok fazla yatırım yapar mıyız böyle?
Aynen ben yatırımımı dediğim gibi kıyafetlerime, stylinglerime ve e, kliplerime yapıyorum yani.
Peki, son olarak e, Demet Akalın'ı soracağım. Kendisi e, Aleyna'yı çok seviyorum ama
Abi niye bir şey söyleyeceğim. Siz eğleniyor musunuz bu magazinden? Ben eğlendiğinizi düşünmüyorum. Bak burada bir sürü tweet atmışım. Anladın mı? Güzel e, falan, eğlenceli görüşlerim falan. Bununla daha çok eğlenmiyor musunuz? Bunları sorun.
eğleniyoruz. Hani kendisi bir tane dünya starı var, o da Tarkan dedi.
Bunlar Bunlar daha önemli değil mi arkadaşlar?
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Artık birazcık böyle genç ve fresh konular olsun magazinde. Anladın mı? Böyle eğlenceli, dinamik, biraz childish çekilebiliriz.
Ama beraber hani tweetleşiyorsunuz ya, o yüzden haliyle.
Tamam çekelim.
Çok teşekkür ederim.
O zaman bu yorumları çok fazla ciddiye almıyorsun, öyle mi diyelim?
Rica ederim. Ya ay umurumda değil yani hiçbir şey. Çünkü yani ne yapayım yani, anladın mı? Hani yapacak bir şeyim yok. Ben Aleyna olarak bildiğim en iyi şeyi yapmaya devam ediyorum zaten. Dünyanın en büyük yapım şirketiyle çalışıyorum. Ve herkes Spotify, herkes beni destekliyor. Eğleniyoruz işte ya.
Onlar konuşmaya devam mı etsin diyorsun?
Bu nedir ya arkadaş, gerçekten iki saniye eğlenemeyecek miyiz ya? Hadi görüşürüz.
Onlar konuşsun, ben devam edeyim diyorsun.
Onu siz diyorsanız bile.
Sence?
Sizce?
Tatil yok mu peki bu arada? Sıkıştım ben.
Tatil falan yok. İstemem tatil. <laughs> Hadi bay bay.
Oğlum Cansu, Cansu Tosun gitti lan. <laughs> İçeri gir. İyi. İki tane çektik. Şey alır.
Sen